Kiraz hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Burası neden böyle bir dar ya?
Burada etraf her yer kapalı çünkü ne var biliyor musun?
Ne var bilmiyorum tabii ki.
Bak gördün mü?
Oo, bu ne, lav tsunamisi baslıyor da ne?
Lav tsunamisi başlıyor. Yerden lav çıkacak şimdi, bizi esir alacak burada.
Ha, yok artık inanmıyorum. Ben böyle şeylere inanmam Maraz.
Ya nasıl inanmıyorsun?
Baya baya inanmıyorum.
Ya bak görüyor musun? Üçten geri sayıyor. Başlayacak şimdi.
Ya of, ne oldu bunlar da ne?
Ya çabuk bizim ağaç kırmamız lazım. Odun toplamamız lazım. Bak gördün mü, bize eşya da verdi oyun.
Ya of, bunlar da ne ya? Bu lav tsunamisi dediğin şey ne ki?
Bak elindeki kazmanın ismine bak.
Ne? Lava rising diyor. O ne demek?
O demek ki lav yükseliyor demek. Yani yerden yukarıda lav yükselecek. Bizi lavla kaplayacak bugün.
İnanmıyorum. Gidip bakacağım.
Ya sakın sakın. Bak gitme. Bir şey olur, başına bir şey gelir orada.
Ya ya gelmezse bence sen doğru söylemiyorsun. Bence aşağıda of korktum, sıcak gelmeye başladı.
Ama bizim maden yapmamız da lazım. Kesin inmemiz lazım aşağı. Ne yapacağız?
Ya neden maden yapmamız lazım ki? Çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkalım işte.
Ya ama azıcık kasılmamız da lazım. Yukarıda tek başımıza ne yapacağız? Yemek de yok, bir şey de yok. Hiç eşyamız da yok. Aa, ekmek buldum, ekmek buldum. Ekmek buldum, gel.
Ya tamam. Ya tamam, toplasın ekmekleri ya. Ben anlamadım ki ya. Maraz neden kasılalım?
Al ekmek atıyorum sana. Ya yukarıda ne yapacağız lav aşağıdayken? Nasıl yer aşağı ineceğiz?
Ya aşağı geri nasıl inelim? Tabii ki de inmeyeceğiz. Lava inilir mi?
Ama bizim işte demir kova yapmamız lazım direkt.
Ya ben öyle şeylerden anlamam. Sen yap tamam mı? Ben burada bir sürü odun kazacağım. Bir sürü.
Kiraz, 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 yardım et, yardım et, yardım et.
Ya o da ne zombi?
E, zombi var burada.
Ya vur işte, vur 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 şunun kafasına.
Ya gel gel, buraya gel, buraya gel.
Ya neden ya, bana ne, ben odun kazmak istiyorum.
Baksana burada var işte, bak bunu kıracağım. Bak gördün mü eşyalara? Burada neler var? Altın elma buldum.
Ya ben sadece buradan ip alırım, bir de ekmek alırım, o kadar.
Bak altın elma buldum, altın elma bak.
Biraz da kömür toplarım. Ne yapayım altın elmayı Maraz ya, afiyet olsun.
Ya yukarıda yanacaksın ama. Ya bu kazma ne kadar güçlüymüş.
Ya evet, kazma fena güçlü. Keşke böyle bir tane de baltamız olsaydı.
Balta yapmamız lazım zaten yukarıda.
Ya ben yapıyorum, görmüyor musun? Crafting table'ımı bile yaptım, yani çalışma masası.
Ya diş demir yok, demir ne yapacağız?
Ya of ne demiri ya, ben diyorum ki yukarı çıkmamız lazım, sen ne diyorsun?
Ya kova yapmamız lazım, kova. Yukarıda lava sıkışırsak ne yapacağız? Su lazım bize.
Ya suyu nereden bulacaksın? Suyu bulabiliyorsan git de bul hadi.
Buldum. Bak aha burada işte.
Ya al o zaman, ne diyeyim, ben burada odun kazıyorum. Buradaki bütün odunları kazacağım. Oduncu kiraz olacağım.
Ya alamıyorum ki, lavım yok, hiç kovam yok ya. Arkadaşlar siz demir görüyor musunuz kova yapabilmek için? Nasıl kova yapacağım ben? Kova lazım, demir lazım ya.
Ben o yüzden o zaman biraz aşağı doğru kazacağım. Ha burada, ya bura geldiğim yermiş zaten ya. Bakacağım lav neredeymiş.
Ya tamam bak sen onlara işte, ben de odun topluyorum.
Ya Kiraz bende kova varmış ya.
Nasıl kova varmış?
Ya ben sandıktan çıkmış galiba. Bilmiyorum ki envanterimde kola, kola varmış envanterimde.
Ya kola ne ya? Ne kolası? O nereden çıktı ya? Ben diyorum öleceğiz, bu bana kola diyor.
Ya su kolası, su kolası.
Su kolası diye bir şey yok, uydurma.
Her şey kovası kovası. Ya Kiraz.
Evet işte kova.
Orada demir var ama alamıyorum onu ya. Sınır var burada.
Ya of, ben var ya bütün odunları kırdım yukarıya kendime ev bile yapabilirim.
Ben burada buz buldum yerde.
Ya of, buzu ne yapacaksın ya?
Aa demir, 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 demir buldum.
Boş ver. Ya topla işte hepsini Maraz.
Kendime zırh yapacağım. Bu bu bir şey vardı, şey vardı.
Ya istediğini yap.
Nasıldı o? Nerede olduğumuza bakıyorduk böyle. Kaça kadar indiğimize bakıyorduk. Nasıldı o?
Ya F üçe basacaksın işte, bu kadar ya.
Ha F üç. Ben şu an otuz birdeymişim.
İn biraz daha. Biraz daha inersen görürsün lavı.
Ya ama ya bir anda lav yüzüme çıkarsa pat diye, o zaman ne yapacağım?
İşte o yüzden inme o kadar.
Ya of, geri mi çıksam yukarı acaba, ne yapsam? Ya aşağıda hiçbir şey yok ya. Keşke at bulsaydık. Bir tane ata binerdim. Bak bende ne var görüyor musun?
Ya ata, ata binmek öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
E sen biliyor musun ata binmeyi bir kere?
Ya biliyorum tabii ya. Büyük dedem öğretmişti.
E ben de ata binmeyi iki kere biliyorum o zaman.
Ya o ne demek?
Ben şimdi kendime burada balta yapacağım. Sende balta yok zaten. O yüzden ilk balta ben yapmış olacağım.
Yani ben de o sabahtan beri baltayla odun kazıyorum. Görmüyor musun Maraz?
Ya o nereden buldun o baltayı sen? Hileci.
Ya kendim yaptım, o ne demek?
Yalancı. Sen sen hilecisin. Hile yapıyorsun. Geçen saklanmaçta hile yapmıştın.
Ya o şakaydı bu. Niye şaka yapayım şimdi, öleceğiz diyorum. Balta yaptığımı sorguluyorsun, iyi misin?
Ya of tamam, ben ama su kovası yaptım. Senin su kovan yok ki.
Evet su kovam yok ama senin var. Senin olan şey benim. Benim olan şey senin değil midir zaten?
Senin de yapman lazım. Bir sürü lav gelecek. Lavların hepsini söndürmemiz lazım bizim yukarıya çıktıktan sonra.
Ya ben öyle şeylerden anlamam işte. Tamam mı, anlamam. O yüzden ben bütün odunları kırdım. Gördün mü, etrafta bir tane odun görebiliyor musun?
Görüyorum bir sürü odun var etrafta.
Yani nerede?
Ya ben şu an kırıyorum mesela. Sen bütün odunları kırmamışsın. Gene yalan söylüyorsun sen.
Ya niye yalan söyleyeyim, gözümden kaçmıştır.
Bak bak görüyor musun? Bana bak bana bak. Gördün mü? Orada da var. Burada da var. Orada da var işte. Gördün mü?
Ya benim envanterimde şu anda var ya iki stek odun var.
E yetecek mi ki? Yukarı doğru çıkacağız. Gökdelen yapacağız tepeye.
Ya bana yeter, bana ne, sen de orada da elmas arayacağını gidip blok kazsaydın.
Ya elmas, ama elmas da lazım bize.
Ya niye lazım elmas? Ne yapacaksın elması ya? Şu öleceğiz diyorum, elmas diyorsun.
Ya elmas zırh yapacağım kendime. Lavda daha az yanmıyor mu elmas?
Ya o ne demek ya? Maraz yine bir şeyler uyduruyorsun ya.
Ya of. O zaman ben netherite zırh yapacağım.
Ya o nereden bulacaksın netherite'ı?
Nether'a gideceğim. Ya ben aşağı kazmak istiyorum. Maden yapmak istiyorum da bir anda lav çıkar diye çok korkuyorum ya.
Ya Mı? Hadi şu lavda geliyorsa gelsin ya. Nerede bütün odunları kırdım resmen. Şurada kaldı birazcık sadece.
Ya yukarıya çıkmaya başlayalım mı? Yukarıya ev yapalım kendimize.
Ya e, yukarı çıkmaya başlayalım bence de ya. Hatta şu dağın üstünden çıkalım, daha kısa olur.
Ya ama tamam hadi oradan çıkalım o zaman. Ben şu kenardan kenardan tırmanacağım şimdi.
Ya ben de tırmanıyorum, görüyor musun bak.
Görüyorum, ben diorit kullanıyorum. Dioritle çıktım. Buradan şimdi yol yapmaya başlıyorum. Ayrı mı yapalım, beraber mi çıkalım?
Ya bak bak ne yapalım biliyor musun? Öyle kenardan değil, böyle ortaya gidelim, ortaya.
Ya değil mi? Buradan ne oluyor?
Aa, lav yükseliyor diyor.
Lavdan sakının diyor. Buraya yapalım evi, buraya yapalım evi.
Ya buraya olur mu? Burada var ya yanar biteriz, kül oluruz. Yukarı çıkalım diyorum sana.
E tamam o zaman çıkalım biraz daha da yeter sonra herhalde. Ben bu bu blokların hepsini tahtaya çevirdim.
Evet bak şimdi.
Bir sürü tahtam oldu benim.
Ya tamam bakalım lav geliyor mu? Eğer lav geliyorsa kaçmaya başlarız, tamam mı? Belki de birisi bizi kandırıyor.
Ya belki de bize troll yapıyorlar, belli olmaz ki hiç.
Evet hiç belli olmaz. Belki de ben seni trollüyorumdur.
Ya hayır, beni trolleme yine bak.
<laughs>
Ben çok üzülürüm beni trollersen. Bak
Ya tamam trollemiyorum işte. Bak bekle, ben sadece lavın gelip gelmeyeceğini merak ediyorum.
ben buraya bizim base'imizi de kuruyorum böyle. Kendi bölgemizde yapıyorum bak.
Ya niye blok harcıyorsun Maraz?
Ya ama bak ben buraya yer yaptım işte böyle.
Ya saçmalama ya. Buraya bu blok harcanma durduk yere. Buradan kaçacağız diyorum sana.
Ya bence var ya lav falan gelmiyor. Aa!
Aa, Allah, aa, kaç kaç Maraz kaç.
Çabuk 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 çık, çabuk çık. Ben de çıkıyorum, ben de çıkıyorum. Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Ne yapacağız?
Ya Maraz bu gerçekmiş gerçekmiş, kaç.
Ya şaka ya. P V P diyor. Ne demek P V P?
Bilmiyorum ya, kaç sadece, kaç hadi kaç.
Kaçıyorum bak, iyi ki durmamışız orada. Bak bizim bölgemiz gitti, yandı, bitti, kül oldu.
Evet ya kazdığım bütün ağaçlar var ya üf oldu püf oldu.
Ben buradan su akıtacağım, bakayım ne olacak. Bak suya bak, suya bak. Bak nasıl gidiyor aşağı.
Gördüm gördüm.
Su, hadi bakalım su ne yapacak oraya? Su ne yapacak oraya? Su obsidyen yaptı.
Oo, obsidyen yaptı ama o da suya lava dönüştü, çabuk.
Ama bir işe yaramıyor. Of of of, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Kaç hadi Maraz, kaç hadi kaç, en yukarı falan mı çıkacağız, ne yapacağız, çok korkuyorum şu anda, galiba altıma kaçırdım.
Of ben de altıma kaçıracağım. Çok geliyor, çok hızlı geliyor.
Of çocuklar yardım edin, siz de yardım edin çocuklar ya.
Ve çocuklar çabuk like atın. Bizim daha yukarı çıkabilmemiz için şu anda video like atıp abone olmanız gerekiyor.
Hadi çocuklar ya yapın bir şeyler. Ben var ya kiraz, böyle yanmış bir kiraz olamam. Yanık kirazlar hiç güzel olmaz.
Of çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Çok hızlı geliyor, çıkmamız lazım. Bir sürü blok harcadım. Hepsi bitmek üzere şu anda benim.
Ya ben de biraz var atarım, ben boşuna mı odun kazdım sana, sen orada gidip hala elmas arıyordun işte.
Ya bizim tek bloktan çıkmamız lazımdı. İki kişi yan yana çok blok harcadık.
Ya öyle nasıl çıkalım ya, nasıl çıkalım, bir blok iki kişi mi sarmış, al sana blok verdim ya.
Aşağı gitti.
Ya olduğun yerde dur ve şunları al işte.
Hadi çık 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 çabuk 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 çabuk.
Ya daha ne kadar çıkacağız Maraz, kafayı yiyeceğim ya.
Ya çık çık, bir hal oldum gerçekten.
Aa, Maraz daha fazla yukarı çıkamıyoruz.
Of. Bak gel buraları ben sana taş vereyim. Taşlarla yapalım. Taş daha dayanıklı lava.
Evet daha dayanıklıdır değil mi?
Evet evet daha dayanıklıdır. Taştan bölge yapalım kendimize. Gel.
Ya taşı da lav olursa, ya taş da lav olursa.
Ya of, taş erir mi acaba ya? Bak ben çok korkmaya başladım. Çok hızlı geliyor bu lav.
Ya ben de baksana neredeyse geldi gelecek. Uf of of, kıpkırmızı sımsıcak tulumumu çıkaracağım şimdi.
Of, çok terledim sıcaktan. Bir hal oldum ya.
Aa, bayılacağım gerçekten çocuklar ya.
Of, cehennem sıcağı gibi. Of ya.
Ya Maraz geldi, neredeyse geldi.
Ya çabuk çabuk büyütelim, çabuk büyütelim. Ben buraya su da yapacağım, birazcık serinleyelim. Aa, su koyamıyorum, su koyamıyorum.
Of ne demek su koyamıyorum ya, hemen şuraya koy.
Hadi gir gir gir.
Of girdim işte, of giremiyorum ya, itme beni.
Hadi gir, tamam. Suyu alalım, suyu alalım. Dur dur bekle, geldi geldi.
Of inanamıyorum, buraya kadardı sanırım Maraz'ı. Ha, durdu.
Durdu, bitti. Oh, kurtulduk kurtulduk kurtulduk.
Ne Maraz, inanamıyorum, kurtulduk mu?
E, kurtulduk sonunda ya. Sonunda kurtulduk ya.
Ya şu suyunu koy, suyunu koy.
Ya koyamıyorum ki su. Bunu kırsam. Aa, aa su koydum bak.
Ya evet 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 su koydun işte, alın size, alın bakalım, alın suyun, suyun gücü lavlar, suyun gücü, buzun gücü.
E, buradan sonra o zaman bütün dünyayı ben yaparım ki. Bütün dünyayı yaparım.
Ya değil mi Maraz ya, biz var ya kral oluruz, kral.
Vallahi kral oluruz. En büyük kral oluruz hem de. Bak böyle kaza kaza yaparım burayı.
Ya of, son anda kurtulduk şu lav tsunamisinden, gerçekten çok güçlüydü.
E şimdi o zaman bütün her yeri böyle obsidyen yapalım. Kendimizi kurtaralım o zaman Kiraz. Ne dersin o işe?
Evet kurtaralım, ben buna katılıyorum.
Çocuklar gördüğünüz gibi lav tsunamisinden kurtulduk. Kiraz Maraz olarak bugün de bu macerayı atlatmış bulunuyoruz. Daha böyle fazla videolar için abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.